Kerem Yurtkuran şarkıları. Attık biz Roblox'a, girdik biz Roblox'a. Bir baktık bu yasaklanmış. Baktık yüklemeye gittik. Bu uygulama kullanmıyor dedi. Olmaz bu be, olmaz bu. Olmaz. Girdim Roblox'a, hemen uyarı verdi. VPN'ye girebiliyor musunuz? Hemen yükledim ama parayı vermiş ama biraz beklediğimde ücretsiz geliyormuş. Kanki haydi hemen yükleyin. Bunların dedikleri yalan bitti. Oynamayın diye yapıyorlar. Bizim bu maç bizim, bu maç bizim. Ya sizin yüzünüzden her gün biz forma giyiyoruz be. Bittik ya biz. Bittik, grup açtık biz VPN'i yükledikten. PlayStation'dan, bilgisayardan oynanıyor ama böyle yok. Oyun bilgisayarları lazım size. Büyüdüğümde alacağım ben. Bu kadar basit, bu kadar basit, bu kadar basit, bu kadar basit. Bu bizim Roblox'umuz. Yabancılardan yüklenmedi. Bizden yüklendi. Silemezsin belediye bunu. Sadece bunu Allah silebilir. Bu kadar basit kanki. Silinmeyecek kanki. Ocakta açılacak lan bu. Ocakta açılacak ya. Oo, ocakta açılacak da ocaka. Bismillahirrahmanirrahim demesek bir yıl olur. Aa, 3 yıl olur. Ama yeter. Ama yeter. Ama yeter. Açıl. Ocakta açılmazsan bir şey olur. Çok kötü olur. Yeter ama yeter. Yerlere atacağım formalardan. Bıktım bütün sıcaktan. Bir Roblox oynayamıyoruz. Baktım VPN'miş. İzledim YouTube'dan. O bir baktım yükledim bütün VPN'ları. Her şeye girdim, bir tane oldu. VPN, VPN. İyi ki varsın VPN. İyi ki varsın VPN. Girin bence, bir şey olmuyor. Ha, ben size bir şey söylüyorum. Bak girince bir şey olmuyor. Haydi haydi haydi. Bunlar bizimdir Roblox. Bizim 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 bizim. Haydi haydi haydi. Görüşmek üzere. Bu Roblox bizim açılacak.